Umut Kervanı Genel Merkezi'nin Filistin'e yardım çağrısına Diyarbakır Umut Kervanı olarak da biz de çağrımızı yapacağız. Biz de bu çağrıya e, tüm gücümüzle destek veriyoruz. Malumunuz Filistin'de bir insanlık dramı yaşanmaktadır. Bebek, kadın, çocuk demeden evlerini başlarına geçiren bu Siyonist çete olan İsrail'e elbette ki e, e, dur diyebilmek adına bizler de Diyarbakır Umut Kervanı olarak bu çağrıya destek vereceğiz. Çağrımız oradaki e, mazlum Filistin Müslümanlarına gerekli yardımı ulaştırabilmek için e, yapılan bu çağrıdır. Bu sebeple en acil ihtiyaç dediğimiz ambulans, tıbbi malzeme, insani yaşam e, denilen gıda, barınma ile alakalı olarak, yani kısacası A'dan Z'ye kadar tüm insani olan yardımları ulaştırmak için, ulaştırmak için inşallah biz de bu noktada seferber e, bulunmaktayız. Bu sebeple e, başta Diyarbakır halkımıza olmak üzere e, Türkiye ve dünyadaki bütün duyarlı insanlığa, Müslümanlara sesleniyoruz. E, Bu çağrıya cevap versinler. Elimizden, dilimizden ne geliyorsa bu hususta desteğimizi sunalım. İnşallah oradaki Müslümanlara sizler yalnız değilsiniz. Sizler sessiz kalamazsınız. E, bu yapılan e, zulme karşı elbette ki biz de sessiz kalmayacağız. Bu sebeple inşallah bu yardımlarımızı e, başlatmış bulunmaktayız. Şimdi bize e, doğrudan da ulaşabilirler. E, yardım kuruluşu olmamız hesabıyla e, yerimiz açıktır. Ayrıca telefon dediğimiz iletişim numarasından da bize ulaşabilirler. Bunun yanı sıra bizim banka hesap numaramız da aktif bulunmaktadır. E, gerek yurt dışında gerekse e, değişik illerden bizlere yardım etmek isteyen e, bu bağışçılarımıza hesap numaralarımızı ulaştıraraktan Filistin'e yardım diye e, açıklama bölümüne yazmaları halinde inşallah bu yardımları e, oraya ulaşacaktır. Yapacakları yardımları Rabbim kendi katında kabul etsin. İnşallah İsrail'in e, bu sefer Rabbimizden niyazımız odur ki sonunun e, gelmesidir. İnşallah bu da gerçekleşir.